Evet, toplama işlemini ikiye ayıracağız. Eldesiz toplama ve eldeli toplama. Eldesiz toplama toplam 9'u geçmeyecek olan sayılar. Mesela 3 ile 5'in toplamı 8 eder. 9'u geçmez. Mesela 2 ile 7'nin toplamı 9 eder. 9 olabilir. 9'u geçmeyecek. 9'u geçerse ne olur? O zaman eldeli toplama olur. Mesela 8 ile 5. 8'in üstlerine 5 sayarsanız sonuç 13 olur. 9'u geçti. Şimdi burada eldeli kısmı kullanmadık. Sebebi şu. 8'in solunda bir sayı daha olsaydı bu biri elde olarak alacaktık. Hemen örnek yapalım. 18 ile 5'i toplasaydık. Yine 8 ile 5'in toplamı 13 eder. 13'ü kenara yazalım. Buradaki 3'ü alıyoruz. 5'in altına. Buradaki 1'i alıyoruz yukarıya. İşte bu yukarı yazdığım 1 elde olan 1. Bu 1'i yukarı yazdım. Eldeli denmesinin sebebi bu. 1, 1 daha 2. Bir tane daha örnek yapalım. 35 ile 29'u toplayalım. Burada yine öncelik birler basamağı. Buranın birler basamağında 5, buranın birler basamağında 9 var. İkisini toplamam lazım. 9 ile 5'in toplamı 14 eder. 14'ün 4'ünü alıyorum. Buraya. 1'i alıyorum yukarıya. Elde olarak yazıyorum. Bu üçünü toplayacağım şimdi. 3, 1 daha 4, 2 de elde. 2 de burada var. 5. 1, 3, 2 daha 5, 1 daha 6. Eldeli ve eldesiz toplama bu şekilde olacak. Şimdi bunların pratik olması için birkaç tane nokta var. Mesela not olarak yazalım bunları. Toplama işlemlerinde hızlı olmak istiyorsanız toplamları 10 eden sayıları ezbere bilin. Mesela 1 ile 9'un toplamı 10 eder. 2 ile 8'in toplamı, 3 ile 7'nin toplamı, 4 ile 6, 5 ile 5. Devamını yazmıyorum çünkü 6 ile 4 burada var. 7 ile 3 burada var. 8 ile 2 burada var. 1 ile 9. Bunların toplamı her zaman 10 eder. Bunları ezberleyin. İkinci bir not.
9 ile pratik toplama. 9 ile pratik toplama. Mesela 9 ile 6'yı toplarken şöyle düşüneceğiz. 6'dan 1'i çıkarıp yukarı 9'a ekleyeceğiz. Nasıl oldu? 6'dan 1 çıkardım 5. 9'a 1 ekledim 10. Ne oldu? 10 ile 5'in toplamı 15. Toplam değişmez. Mesela 9 ile 2'nin toplamı. Hemen 9'u 2'yi 1 1 diye ayıralım. Bu 1'i buraya ekleyeceğiz. 10. 10 ile 1'in toplamı 11. Bunlar size işlem kolaylığı ve pratiklik sağlayacak. Mesela 9 artı 7. 9'a 1 ekleyeceğim. 7'yi 1, 6 olarak ayırabilirim. 6 1 daha 7 eder. Bu 1'i 9'a eklersem ne olur? 10. Burada 6 kaldı. 9 ile 7'ni toplamakla 10 ile 6'yı toplamak arasında hiçbir fark yok. Bu da pratik. Bunları yapın, yapmaktan zevk alırsınız. Şimdi böyle yazarken, anlatırken uzun gibi gelir ama bunu beyninizde düşünceyle yaptığınızda çok rahat edersiniz. Bir iki örnek daha yapalım. Mesela 19 ile 8'i toplayalım. Yine aynı mantık. 8'den 1 aldım, 7 kaldı. 19'a 1 verdim, 20 oldu. Yani şu sonuç çıkıyor. 19 ile 8'i toplamak ya da 20 ile 7'yi toplamak sonuç değişmez. 27 olur. Yapmasaydık ne olurdu? Eldeli toplama yapmam gerekirdi. Onu da yapayım. 19 ile 8'i toplayalım. 9, 8 daha 17. 7'yi aldım buraya, 1'i aldım buraya, 1, 1 daha 2. Uzun yol olduğu gibi. Kısa yoldan yapayım şimdi. 19 ile 7'yi. Şimdi zihinden yapıyorum yazmadan. Buradan 1 alırsam 20 olur. Burada 6 kalır. Demek ki 26'ymış. Tamam mı? Evet, başarılar diliyorum.